Milyon dolarlık yetenekler canlı yayında. Hocam burada bir on on beş milyon dolar yatıyor ha.
Olabilir. Bir, bir tanesi bile olabilir.
Bu çoraplar hangi takıma ait oğlum?
Hocam bulamadım.
Atletico Madrid'den mi Chelsea'den mi geldin?
Oğlum neden herkes bana bakıyor? Chelsea'den.
Bir daha öyle olmasın istemiyorum.
Bulamadım ya.
Herkes siyah çorap giyecek. Değil mi Yağız? Sen hangi takım? Fenerbahçe'den mi geldin oğlum? Murathan, kısa çorap giymeyin. Ayaklarınız yara olur. Yeşilleri, turuncuları giyebilirsiniz. Olmadı siyahlar idmana hep. Bu arada arkada Mimar Sinan süper amatöre çıktı. Tebrik ediyoruz. Süper amatöre çıktı. Çocuklarımızı tanıyalım. Panter Doruk. Merkez orta saha, her türlü kanat. Kaplan Aslan. Yağız Spor sol kanadın etkili oyuncusu. Bir bindiriyor, eve kadar gidiyor. Cihan penaltı atamayan. Oğuz Kağan, Korsan Oğuz. Canavar ama bu aralar kedi gibi. Fatih. Artist Kaan. Önde de iki bin dokuzda oyuncularımız. Kaçtılar gittiler. İrkan hocamın antrenmanındayız. Hava çok güzel. Güneşli bir hava. Bahar havası gibi.
Şey, Mehmet Hoca beni çağırdı hocam.
Söyle. Heh. Hocam. Bizim futbol okulundan geç katıl en arkadan devam et.
Açık eczane var mı ya? Babaya çok gerekliymiş ya. Travazol diyerekten bir tane ilaç var ya.
At mesaj bana, sordurtayım burada.
Hemen şuradan eczaneden alıversinler bana.
Tamam. Sen, sen at.
Travazol.
Travazol.
Bol.
Hocam mesaj atsana bana onu.
Krem. Şu.
Travazol krem. Tamam.
Bir zahmet aldır ya.
Tamam. Tamam hocam. Hocam canlı yayındayız. Travazol olduk. <laughs>
Yavaş. Daha yavaş. Koşarken konuşmak yok.
İlk grup Birkan Hoca antrenmanında. Bir saat sonra ikinci grup gelecek. Çift kale yaparken bu grup.
Ha, antrenmana mı çıkacaksın? Git eşofman giy ama. Giy çıkartayım hadi. Hadi çabuk giy gel. Hocam Arena Spor'un canlı yayındayız. Hocam iki tane iki bin altılı veriyor bize.
Hayırlı olsun.
Ee, sözü aldık. Canlı yayında kayıt altında hocam. <laughs> Barbaros Başkanım. Bir canlı yayında da kutlayayım şampiyonluğunu bir daha.
Teşekkür ederim. Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Darısı ballı gibi oluyor bundan sonrası inşallah.
Süperden sonra bal olacak inşallah.
İnşallah inşallah.
Allah izin verirse oralarda görürüz inşallah.
Çok büyük olaylar gerçekleştiriyorsun. Kulüp olarak tebrik ediyoruz hocam seni.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz gençlere.
Maşallah hocam.